Her şeyin kıyısındayım. Bu her şeye açığım demek. Turgut Uyar'ın bir şiirinin son dizesi bütün mümkünlerin kıyısındayım. Aletheia, hakikat, doğruluk, veritas, Wahrheit, verite anlamına geliyor bunlar. Yani felsefe yapabilmenin, düşünmenin konumudur bu açıklık. Heidegger diyor ya, insan ölmek üzere olan bir var olandır ya da insan her şeye açıktır. İşte bu bütün mümkünlerin kıyısındayım. Ya da Hölderlin'in dediği ben tehlikenin kıyısındayım. Ya da bu uçurumun kıyısındayım. Uçurum toplayıcıları vardır. Oblomov'da, Gonçarov'un Oblomov da onlardan biridir. Sonra Yamaç diye bir romanı vardır. O daha derin bir romandır. Bunlar e, tehlikeli olanı da yanında taşıtır. Örneğin sigara paketini çantanızda unutursunuz ama çakmak cebinizdedir. Onun gibi tehlikeli olan hep sizinle gelir. Uçurumu siz taşırsınız. Zerdüşt'ün dediği gibi dik dik bakarsınız ama o da size dik dik bakar. Nasıl bakarsanız o da size öyle bakar. Peki şu Turgut Uyar'ın Bütün mümkünlerin kıyısındayım şiirini okuyayım size. Belki de sevmek bir seçenek değil, sadece kalpten gelen bir şeydir. İçime işlemişsin, çıkarıp atamıyorum, bütün mümkünlerin kıyısındayım.
Turgut Uyar bin dokuz yüz altmış iki Tütünler Islak adlı kitabından.
Her şeyin kıyısındayım.